İslam'a ve Kur'an'ı Kerim'e saldırılara Türkiye sert tepki gösterdi. Bunun üzerine Amerika ve Avrupa ülkeleri algı operasyonuna başladı. Önce terör saldırısı riski bahanesiyle Türkiye'ye seyahat uyarıları yapıldı. Şimdi de İngiltere, Hollanda ve Almanya İstanbul'daki konsolosluklarını kapattı.
Kur'an'ı Kerim'in yakılmasına sessiz kalan Avrupa ülkeleri Türkiye'ye karşı algı operasyonu başlattı.
İsveç, Hollanda ve Danimarka'da Kur'an'ı Kerim'in yakılması ve İslamiyet'e yönelik saldırılara sözde ifade özgürlüğü bahanesiyle tepki vermeyen Amerika, Fransa, İtalya, İspanya, Almanya ve İsveç 27 Ocak'ta terör saldırısı olabilir bahanesiyle vatandaşlarına Türkiye'ye seyahat uyarısı yaptı.
Türkiye ve İslam'a yönelik algı çalışmalarına Dışişleri misilleme yaptı. ABD ve Avrupa için seyahat uyarısı yayınladı. İngiltere, Türkiye'ye seyahat uyarısını güncelledi. İstanbul Konsolosluğunu kapattı, vatandaşlarından kalabalık yerlerde dikkatli olmalarını istedi.
İngiltere'nin ardından Almanya'da düğmeye bastı. Almanya İstanbul Başkonsolosluğu sosyal medyadan açıklama yaptı. Güvenlik nedeniyle Başkonsolosluğun 1 Şubat günü kapalı olacağını duyurdu.
Sonra Kur'an'ı Kerim'in hedef alındığı Hollanda sahneye çıktı. Başkonsolosluk, batılı hedeflere yönelik artan tehditler nedeniyle 30 Ocak'tan itibaren ziyarete kapatıldı.
İslam düşmanlığı ve Kur'an'ı Kerim'e yönelik saldırılara dünyada en güçlü tepkiyi veren ülke Türkiye oldu. Ardından birçok ülkeden çeşitli açıklamalar geldi. Son olarak da Kanada vatandaşlarına Türkiye'ye karşı seyahat uyarısı yaptı. Türkiye'nin imajını kötü göstermek için Türkiye'ye yönelik algı operasyonu için de konsolosluklar kapatıldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.